Arkadaşlar, ben Beytullah. Bugün Solar Swaps oynuyoruz. Yani dünyayı yok etme oyunu. Neyse, dünyayı yok edeceğiz şimdi. Oynaya basıyoruz. Ee, güneş sistemi. Solar Sistem. Ya oğlum, dünya yapak işte aynen. Güneşte yaşamıyorum ya. Harbiden güneşi de yok edebilir miyiz bu oyunda? Ya biliyorum biliyorum tamam, buna lazer edince biliyorum, oyunu ilk defa oynamıyorum. Bayağı bir oynadıydım ben bunu eskiden. Tamam tamam lan, biliyorum. Allah Allah. Tamam, şimdi başlıyoruz. Ee, Türkiye ne tarafta? Türkiye'ye bir koruma kalkanı göndererek. Türkiye nerede? Türkiye neredesin lan? Neredeyiz biz? Türkiye, Türkiye. Heh. Buldum. Biz şuradayız. Şuraya bir şurayı. Bu da bir koruma kalkanı. Ben bunu burada denemeyeceğim. Ben bunu patlatacağım. Yanlışlıkla başka yere korudum. Ona ne avradını satayım. Alan. Neyse, ben şu Türkiye'ye de bundan göndereceğim lan, çok güzel. Olmadan başka bir şekilde de yaparız zaten. Şuraya birkaç tane de şundan göndereyim. Tamam. Türkiye koruma altında. Bir de şu taraftan göndereyim. Şu taraftan, bu taraftan, bu taraftan, şu taraftan ve bu taraftan, şu taraftan. Bu oğlum bize benzedi. Her yerden korunuyor vallahi. <laughs> Ne oldu lan? Neyse. Devam ediyoruz. Uy. Şu güzelmiş. Deneyelim. Şunu yok edebiliyoruz mu? Saldıran. Oh, öldürdüler lan. Sen ne yapıyorsun lan küçük yarasa? Ne? Hep bizim Türkiye'yi koruyor. Türkiye'den çoğunu koruyor galiba.
Gidiyor şimdi. Gidiyor hadi hadi. Nereye patlatacak? Sen bizim Türkiye'mizi patlatma, ben de seni patlatırım. <coughs> Lan. Oha. <coughs> Lan hastayım ya. Tamam lan tamam. Lan sen de değil ya. <coughs> Lan. Burnum kaşınıyor. Oğlum dünya şimdiden gitti lan. Bir tarafı yok ettik şimdi biz. Bu taraf Türkiye ise Güneydoğu'yu şey yaptık. Lan bak orayı patlatırsan ağzını tükürürüm. Ha bizim koruma kalkanları mı tutuyor mu onları? Ha zaten bizimmiş lan onlar. Ha, tamam tamam yeter yeter. De doğru bir lazer gönderemiyorum mu lan? Aha ay. Allah sana. Allah. Ya gidiyor bu. Başka da yok. Sen ne gönderiyorsun lan? Güzel bir yok mu lan? Güzel güzel. Nerede lan, yok bu oldu. Yok olmuş. Tamam. Birazcık da kuzeyi yok edek. Bunu böyle mi gönderiyoruz? Yani bak şu benim favorim oldu ya, şöyle şeyimizle gönderiyoruz ya. Mesela şu tarafta dur lan bir. Şu tarafa şöyle bir mesela bir gülen yüz çizek dünyanın altına. Şurada kaç kişi öldürdüğümüz yazıyor. Hop. İnsanlar da bunu uzaylılar şey yaptı sanar. Uzaylılar bir mesaj gönderdi sanar. Tamam. Şuraya da bir tane bir şey çizeceğim. Pek olmadı ama siz anladınız sanırım.
Şuraya da şundan göndereceğim lan. Neymiş ki bu? Oha. Aa bir dakika. Bir dakika dur be. Ben bunu şimdi dünyanın çekirdeğine bir tane şey yapsam ne olacak? Dünyayı yeniden şey yapalım. Nasıl delik açabilirim oraya doğru? Buldum bir tane yılanla. Nerede şu yılan? Eskiden şey yapıyorduk biz onunla. Heh. Şu olabilir. Şu taraftan git dünyaya delik aç, tamam mı? Hacım benim. Hadi. Ne yapacaksın lan, portala bir çekeceksin ellerine. Tamam, bu parça senin olsun kardeş. Bir de şuraya bomba fırlatak. Bunlar olsun. Hop, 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 hop. Yeşil olandan da fırlatak. Oha! Oo. Onları satayım. Her yeri direkt yok ediyor lan. Ananı. Bu silah çok tehlikeli lan. Ne de olsa bizim halimizin o da tehlike değil mi? Pata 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 pata. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi. Bunu oğlum dünyamızı birleştirdi lan bu. Fark ettiniz mi? Dünyayı birleştirdi. Neydi lan bu? İyileştirici mi? Ya bu dünyayı iyileştiriyormuş ya. Tövbe tövbe. Yeniden şu bombadan fır... Aa bak şu güzel açtıydı. Şunu yeniden şuraya koyak bir. Al onu bir parça. Daha çok da alabilirsin mesela hepsini. Ya da hepsini alma. Orasını al sadece. Tamam anlaştık hadi. Paranı giyeceğim de o dünyamızdan parça aldı, onun para ödemesi gerekiyor. dokuz yüz seksen beş milyon öldürmüşüz. Şurada gözüküyor. Milyon insan öldürmüşüz daha yedi bin seksen milyon insanımız var.
Neredeyse yarısını bile öldürememişiz. Neyse birazdan hepsi ölecek zaten. Umut bozmak yok. Şununla birazcık daha. Ama ben şu anda açılmamasına yardımcı mı ediyorum lan ateş? Ee, şu fırlatacağım. Şu güzel daha. Ben bunu beğendim ama şundan yapmayacağım. Bu şey yapıyormuş ya. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. O iyileştiriyormuş lan dünyayı. Ama bu patlatıyor işte. Oha bir şeyler oluyor. Oha! Yuh! Çöş. Tamam. Şimdi neye atıyoruz? Şuradan bir şey atıyorduk lan. Nerede? Heh. Şuraya at gitsin şimdi. Dünyayı yok ediyoruz. Oğlum daha o insan nerede yaşıyor lan? seksen iki milyon insan yaşıyor. Daha nerede yaşıyor insanlar? Hiç ölmedi lan o kadar lazer fırlattık. Oğlum bu lazer hiçbir işe yaramıyor ya. Hiçbir boka yaramıyor. Tamam şimdi şundan fırlatak lan. Lan yok ya, o güvenlik içinmiş. Lazer at, lazer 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 ölsün orada. Öl lan. Öldü mü şimdi? Ne oldu? Kalkan mı açtı? Bunu sen istedin lan. Seni delik deşik ederim oğlum burada. Öldün lan sen. Oha. Şuradan şuradan. Her hepsini illaki bir anda vuramazsın. Bir de sana hazırlıksız yakalarız. Hayırdır? Oh. Her yerde birazcık daha aşağıdan bırak. Aşağıdan aşağıdan. Her yerden. Am pam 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 pam. Super Egzoz gibi. Super Egzoz videomu da beğenmeyi unutmayın. Hazırlıksız yakaladık ulan seni. Enayi. Şuradan deliğimizden ne olup ne bittiğini izleyelim. Sana nasıl gebermedin lan? Şuralarda şeyleri gönderirsem bu ateşte, bu fırtınada zaten yapamaz hiçbir şey. Oha hala yapıyor. Nerede lan o şimdi? Özel bir şey yok mu ya? Aha. Şunu gönderek lan şuraya. Anne değil lan, şu roketi alacağız, roketi.
Oğlum neden hiç kimse alamıyor ya? Dalga mı geçiyorsun? Hop. Bunu da her yere sal. Ne oluyor? Mesela şuraya istiyorum ben. Ay mı çarpacak lan? Harbi ay çarpabiliyor mu? Aha. Ay çarpması falan var. Şuralara al. Ay diyemedim. Ay çarpsın. Oha lan bu nasıl bir silah? Sıkkım olsun. Yuh bana çarpıyor. Ben de sana hazırlıksız yakalarım lan. beş milyon tane. Bunu sen istedin lan. Şimşek zaten elektrik lazer atsan başarım açıcı birinci gezegen yok edildi. Aferin bana. Evet şimdi. Oğlum zor bir şey yapmam gerekiyor ya. Zor bir şey yapacağım. Da oğlum bizim sitemizdekiler çok şey. Tavuk çekici ne alakalı. Aha bilinmeyen sistem. Ya oğlum ya hepsi kilitli. Başlarım böyle işe. Özel görüntü kötü. Tamam bu olsun lan.
Hepsi burada. Efsanesi efsane Kasım indirimlerini kaçırma.
Hepsi buradan bana ne ya? Bu ne oğlum, kare şeklinde bir dünya mı? Dünya demişim lan. Herhangi bir şey işte. Şimşek çarptıracağım. Her yerden. İlla ki yok edilir ya. Pamuk şekere benziyor yani. Eskiden bakkallarda satılan renkli pamuk şekerlere benziyor. üç yıl önce falan satılıyordu lan bizim bakkalda. Bu ne oğlum lan, çok kolay lan bu. Bir de şurada kara delik açtık mı zaten bitti işi. Bir sürü de kara delik açıldı. Kara delik nerede lan? Tövbe tövbe. Meteor düşsün. Meteor. Oğlum çok kötü bu. Bir sürü ay, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Her, her, diyemedim neyse. Bir sürü, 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 bir sürü. Ne diyorum oğlum ben? Üç kat deneyim. Aferin bana. Tamam anladım. Yok yeniden bu olmasın. Yok be. Ah.
Ben şimdi özel gezegen mi? Hangi bu renkte olsun? Tamam. Ne rengini değiştirdik şimdi biz? Güneşin rengini mi? Güneşin rengini değil. Güneş mi çarpıyor? Ay yok, tamam. Lan oğlum lan. Tövbe tövbe. Su. Su bir renk olsun. Ne bu? Tamam. Bu da yok edelim, sonra videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Tamam tamam. Şimdi bunu yok edeceğim. Hayır hayır, sıfırlanmasın. Tamam, şimdi bunu yok edeceğim. Bunu illa aile mi yok etmemiz gerekiyor yapınca? Tamam, yaptım. Neyse, illa ki aile yok etmemiz gerekiyor acaba. Herhalde yani, bilmiyorum. Oğlum dünyada aman güneş sisteminde bu kadar ay olsa biz patladıydık lan. Hepsi kımıl kımıl tüm gezegenleri çarpıyor, düşünsene. Hiç görmediğim bir şeye inanmak aptalca. Ne inandım ki ben ya. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani bir like atın ya, ne olacak? Bir de yorumlara yanlış mı yaptım yapmadım mı şey yapın işte. Orada illa aile patlatmamız gerekiyordu işte. Tam olarak bilmiyorum da. Neyse, video sonuna gelelim. Görüşürüz, bay bay.